Bir tanesi.
Bir tanesi yokuş yukarı çıkarken yokuşun başında kalırsam hocam.
Aynen öyle. Ben kaldım.
Kaldın.
<laughs> Biliyorum, tecrübeye ettim.
<laughs> Şimdi peki biz yokuş yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ne ile? Birle her zaman dik yokuş daha rahat çıkar ve yavaş yavaş çıkıyoruz. Farz edelim burası işlek bir cadde ve biz bu yokuş başında durmamız gerekiyor. Aslında ön tekeri atlatıp dururuz ama biz geride duralım istersen ki neden dik?
Biraz alayım mı?
Evet, biraz al. Geride duralım ki hani başımıza hep bu geliyor dedik ya.
Oldu ki önde bir aracım var.
Araç var. Bir de o var tabii.
Yani önde bir araç var.
Aynen öyle.
Arkada da araç var.
Ben burada kaldım. Vites zaten 1'deydi. Ayaklar çok önemli işte burada. Kavrama noktasını bak frenle de yokla. Buldun mu bulamadın mı?
Buldum.
Buldun. Hemen gaza seri geç. Fazla ver. Dönüşüne girebilirsin. Gazı bırak. Bu kadar. Aslında çok zor bir durum değil. Demek ki orada yerini bulup gaza fazla yüklenip sonra gazı bırakıyoruz.
Tamam. Evet. Çünkü o zaman araba savrulabiliyor.
Araba dönerken ciddi bir savrulma yaşarsın. Allah korusun. Bir daha yapalım mı?
Evet, tabii ki.
Tekrar sokaktan
Bu sokaktan giremiyorum. Kamyon var.
kapatmışlar. Aynen. Şu sol sokaklara da göz atıyorum bir yandan.
İki istiyor da ben şimdi bir sokak aradığım için.
Aynen buradan girebiliriz baby.
Aynen, burası da güzel bir yokuşmuş aslında.
Evet.
Aslında
Yokuş aşağıda olayını da görüyoruz bir yandan. Burada aynen vitesi de 2'ye alıyoruz. Bak niye aldım mesela bir sen 2'ye sen onu?
daha rahat inebilmek için. Çünkü araba şey yapıyor, tekliyor.
Daha rahat. Ne yapıyor? Neden sence peki? Nasıl izah edersin?
Çünkü frenle iniyorum şu anda aşağıya. Bir de indiğim zaman araba stop edebilir diye düşünüyorum.
Stop edebilir ya da motor çok bağırır.
Bağırır. Aynen.
Tekerlerin çünkü boşa çıkıp hani gazoz kapağı gibi yukarıdan aşağı atarsın ya, hızlandığı için motor bağırıyor.
Bir anda hızlandığı için araç.
Yani sana diyor ki beni yükselt ya da dur. Şimdi tekrar sağ yapalım. Arkadaşım buradan gelen yok. Vitesimizi de 1'e düşürdük rahat dönüş almak için ki durmakta fayda var. O geçti. Başka bakalım, oradan bir gelen kamyon var ama o bizi etkiler mi?
Aynen. Bilmiyorum ki çöp aracı mı?
Çöp aracı. Sen git istersen, illaki bir orada bir sağ sokak var.
Ben geleyim.
Ama o tıkalı dediğimiz sokak bu muydu acaba?
Olabilir.
Şu sokağın başında bakalım hayatım. Evet. Tıkalı dediğimiz kamyonlu sokak bu.
Tamam, kamyon zaten bu tarafa doğru geliyor.
Peki bu geçsin.
Hareket etti.
Tamam. Sonra biz bir sonrakinden tekrar bir dik rampa çıkalım. Az ilerle hayatım. Sen arka popoyu kurtarmak için çalıştır. Stop ettin. Tamam. Hafif sollu. Heh. Genelde çöp kamyonları böyle felç ederler ortalığı. Şimdi sen de sıra.
Şimdi ister bu sağ ister sonraki sağ sana bırakıyorum.
Ben de dikliğine bakıyorum. Ne kadar dik olursa
Dikse bizim için iyi. Buradan geldik mi? Bakalım şöyle bir rampa geldik sanki.
bir sonraki
Bir sonrakine bir deneyelim. Evet. Hadi bir sonraki bakalım.
biraz daha dik bir rampa. Hiç dik rampa arayacağım aklıma gelmezdi ama.
Ya. <laughs>
<laughs> Hiç dik rampa arayacağım aklıma gelmezdi ama.
Ya. Hemen ya.
Evet, bu da güzel bir.
Güzelmiş bak. Hayat insana neler yaptırıyor bir sencim, gördün mü?
Aynen.
<laughs>
Yani gerçekten bu kadar dik rampa. Hatta bundan daha dik bile olabilir.
Olabilir. <laughs> Oo.
Neden?
Şeyi var.
Evet.
Pierre Loti'nin sokaklarına gitti. Öyle diyeyim sana. Wow.
Yok.
%91 açı, böyle duvara tırmanıyorsun sanki. Öyle bir açısı var onun.
O zaman muhtemelen hocam kalp krizi <laughs> geçirebilirim ufak bir.
Ya düşün, sağ olsun bizim Siboş'umla oraya bir gittik ama var ya kızcağız ter döktü. Çıktı ama oradan yani.
İyi, ne kadar güzel. Onu
Ha, çıktı yani. Onu başarınca rahatladı zaten. Bak şimdi sana bırakıyorum. İstediğin gibi burada ister dur ister çıkıver.
burada durayım.
Hadi bakalım. Dik rampa başına geldik arkadaşlar ve bağlantı kuracağız.
Aynen.
Şimdi Birsen Hanım ne yapıyor? Kavrama noktasını arıyor. <clears throat> Titrediğini hissetti ama stop et.
Ama stop ettim.
Neden? Hem çok dik hem de o kavrama noktası öyle bir yerde ki çok da fazla bırakamıyorsun.
Yok.
O da seni bekliyor. Beklesin, acele etme. Hemen gaza tak, yakaladı. Yaşa. Geçti.
Evet.
Güzel. Aferin. Yani panik yapmayınca zaten her türlü yaparsın. Bir de el freniyle kalkış var.
Evet, onu hiç bilmiyorum hocam.
İster misin denemek?
Yani evet, olabilir.
Yokuş başından mesela yukarıya çıkarken sana bir de o tekniği göstereyim. Oldu daha da dik mesela. Farz et bundan çok daha dik, uzun var, var.
Tabii İstanbul'un içinde maalesef öyle yokuşlar var.
Uzun bayır ve altındaki araba eski. Hani yeni araçlar şimdi yokuş tutuş özellikleri var. Motoruna güveniyorsun, basınca gidiyor falan, seni çekiyor. Ama farz et ki altındaki araba çok çekiş gücü kuvvetli değil. Eski de bir model. Allah, ben ne yapacağım diyorsun farz et. Gene gidelim buradan. Aldık bire. Sokak arasında dönerken arkadaşlar bir durup bakıyoruz. Vitesimizi küçültüyoruz. Emniyetli bir şekilde dönmeye çalışıyoruz. Şimdi bu değil. Bir diğerine aynen çıkalım diye hedefimizi aldık.
Bir sonraki.
Yine dik bir rampaya doğru sokağa döneceğiz. Kendimizi sokağa, tekerimiz çıkıyor. Dönmeye başlıyoruz. Burası öbür taraf kadar dik değil ama yine de bir yokuş.
Keşke bir sokak daha gitseymişim.
Bir sokak daha gideriz, oraya da gideriz. Şimdi gidiyoruz. Gene burada ben sana en azından el freni olayını göstereyim.
Evet.
Şimdi biraz daha gidip duracağız mesela.
Bak burası ideal. Farz et şöyle bir yokuşta Dur hayatım, burada durdum.
Durayım mı?
Şimdi el frenini çek hayatım, burada yukarıya çektin. Buradaki mantık ne biliyor musun? Şu an sen ayaktaki freni ele yükledin, tamam mı?
Hı hı.
Debriyaj da zaten yine ayağında.
Hı hı.
Elin gene el freninde olsun. Şu an freni bıraktığın zaman kaymayacak zaten. Freni kaldırabilirsin.
Hı hı.
Gazına geliyorsun. Gaz sesini duyup debriyajı da kalkış noktasına doğru el freni yavaş yavaş indir bunlarla beraber. Hani kalkış yapar gibi bir yandan da onu indiriyorsun. Anladın mı?
Aa, çok kolaymış.
Çok kolay, çok kolay. Yani sen arabanı gene normal yürür konumuna getirip el frenini indiriyorsun. O inmediği için yap. Dur şimdi bir daha yapsana bunu bir. Evet baby.
Zaten ayağımı şu anda frende tutmamı gerektiren bir şey yok.
Gerek yok. Gazını verip duyuyorum uhu sesini.
Sadece
Aynen öyle, gazını verdin. Yaşa, harikasın.
süper.
Gördün mü? Hani bu da sana bir güvence olsun. Evet, şu geçsin sonra sen. İstersen buradan karşıya da gidebilirsin. Bir de oradaki yokuşa da bir deneyelim.
Evet, öyle yapalım.
Hı hı. Ha, o tam inmediği için sana dıdıt dıdıt diyor. Yine buradan da. Buradaki püf noktası arkadaşlar, diyorum ki ben yokuştan daha tam çıkmadan sola sağa bakmaya başlayın. Zaten birle yavaş gittiğiniz için dönebilirsiniz hemen kimse yoksa. Kimse varsa burada bir durdu.
Burası çok güzel hem de.
<laughs>
Çok güzel bir yokuş. <laughs> Yokuşa bu kadar sevinen insan olacağım aklıma gelmezdi.
Evet.
Ama yine de kayıyorum hocam.
Yine de kayıyor. Evet, demek ki daha tam tuttum. Bayağı bir dik yokuş demek ki.
Evet, şimdi.
Tamam. Şimdi daha iyi. Ben de destekliyorum.
Tamam.
Şimdi yapman gereken gene kavrama. Sonra önce gaz. Çok gaz. Heh, yaşa, harikasın. Süper çözdün olayı bak. El freniyle daha güzel çözdün hatta.
Aynen. Çok sevdim ben bu el freni olayını.
<laughs> Ya.
Bilseydim hep el freniyle kalkardım.
Ya. Gene sağdan gel baby. Evet.
Yine kontrollü çıkalım.
El freni olayını daha kolay çözdün.
Evet, çünkü orada freni bırakıyorsun. Ayak tabii.
Gazını veriyorsun. Kalkış, yani kalkış eylemine geçiyorsun.
Aynen.
Debriyajı da kaldırıyorsun falan. Bak şu yokuş güzelmiş. Biz sağ sol yapalım, bu yokuşa gelin.
Bir saniye.
Evet. Aynen öyle. Aha. Normal kalkış eylemini yapıyorsun. Gazı verirken debriyajı kaldırıyorsun. Bir yandan da onu indiriyorsun kalkarken, o kadar.
Evet ama bu
Şimdi bu ne yapacak diye bakıyoruz değil mi? Gidelim. Gidelim. Muhtemelen.